Aldılar. Çalışanlar ve aileleri memleketleri Şanlıurfa'ya halayların çekildiği bir veda gecesiyle uğurlandı.
Çiğ köfte yoğruldu, türküler eşliğinde halay çekildi. İnegöl'de mevsimlik işçiler için düzenlenen uğurlama yemeği şenliği aratmadı.
Cana yakın hepsi. İşimizden memnunuz Allah'a şükür.
Size gece düzenlediler, eğlence gecesi.
Hı hı, Allah Allah'tan razı olsun Allah. Çok güzel oldu.
Şanlıurfa'dan İnegöl'e çalışmaya giden onlarca işçi beş ayda kırk bin ton çilek topladı. Aileleriyle yaz boyu çadırlarda konakladılar. Kurşunlu Mahallesi Muhtarı İbrahim Kılıç, verimli geçen sezon için veda etkinliği düzenledi.
Kimisinin akrabasının düğünü olmuştur, gidememiştir.
Evet.
Bayrama gidememişler. Sen dedim gönlümüzden koptu. Bir eğlence düzenleyelim dedim. Bizim köylünün de gönlü hoş olsun. Hem burada iç içe kaynaşmalar olsun. Anladın mı? Bu şekilde düzenledik.
Eğlencede halaylar hiç durmadı.
Çok şükür, Allah bin şükür, yani bir sıkıntımız yok. Buradan da eğlencemi yaptık. Çiğ köftemizi de yaptık.
Şanlıurfalı mevsimlik işçiler seneye de İnegöl'de olacak.
Bir başka renkli görüntü Ankara.